Sağ mı var?
Aa olabilir ha. Banko sağ.
Bu kadar yakın kasma, kasmayacaksa.
Aynen aynen çatışıyorlar.
Oy.
Evde biri mi var? Siyahlık gördüm ama.
Karşı sis var bir. İçeride adam var.
Burada burada da önümüzde. Bombalasak mı? Bekle bekle, yerini biliyorum.
Hain insan beni görmüş.
Oy.
Oha, kim attı bana?
O kadar yakın mıydı?
La bekle, bomba atacak işte.
Canı yok geçti.
Şimdi bomba sırası bizde.
Şu abi şuralarda biri var ya, bak dikkat edin.
Yanıyor ha.
Diğeri de bak arkadaşına giderken ölecek. Abi şu köşede. Benim kill geldi. Vurdular da son adamı.
Aynen aynen.
Karşı taraf. Onlar da dört abi bence.
Ee, bence de. Güdümlü verir misin oradan artık?
Al. Allah bomba yok.
Aa üç ekip var ha.
Daha var.
<laughs> Ulan daha iyi, hala iki ekip var.
Ya ne kayalık var ya. Çok ince.
Ya bu susturucu nereden sıkıyor ya? Sinir oldum ha.
Sağ Fury'den çatıdan sıkıyor.
Beleş kill çaldım. <laughs>
Kardeşim, adaşım nasıl vurursun?
Aa bunlar bitmişti.
Bitmemiş.
Kill. Çaldım.
Furi var mı hala?
Var var. Dolu.
Vara vara. <laughs>
<laughs>
Türkiye'de böyle bir bomba yok.
Hain insan.
Musab araç patlamamış ya.
Kim attı bana bu?
Araba patlamamış.
Biz, bizden biri mi bomba attı benim oraya?
Lan adam atıyor hain insan.
Body yese düşer mi acaba? Bak adam burada. Var oraya.
Girdin oraya. Bum. Ah be. Ya kendi kendine atma işte.
Yöne doğru. Ah be, biraz daha geç sıksam var ya. Adam yıkacaktı.
Abi Delay geliyor. Basılacağız.
Oh hey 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 hey.
Bir kişi hadi.
Hadi öl. Öldür.
Ah be.
E, sıfır pik. Böyle mi oynayacağız?
Yeni ekip üyesi. Free bak.
Kaç kişi var acaba? on kişi falan mı?
Oo yanıyor.
Hangi sağ mı yandı?
Ya kardeşim ya.
Lan benim <laughs> Lan benim baygın yine yanmış. Çocuk iki kere yandı ya.
Ya baygın nasıl alıyorum? Abi geçiyorum ben.
Geç geç.
Abi adam kaderinde yanmak varmış.
Tır çeker.
Senin canın olmaması gerekiyor kardeşim.
Abi burada en az üç kişi daha var. iki ses alıyorum ben.
Harbi mi?
Çatıda tam üstünde çatı.
Ah!
Hayır hayır.
Ölüyor, bitiriyor, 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 bitiriyor. Bitiriyor ya.
Ya.
Ya Ufuk işte geçiyoruz işte, gel da. Ulan bomba attık o kadar oraya.
Abi bunlar ayrı abi. Atladı. Bak duvarda da var. Bak duvarda da var.
Ya öf.
Aga.
Oğlum hepiniz buraya bomba attınız, molotof attınız. Adam ölmedi. Niye gelmiyorsunuz?
Lan bunlar kim? Oğlum bitti dese bitmedi desenize.
Dedim işte daha duvarda adam var.
Oo, benim hala haberim yok.
Ya hain insanlar ya. Oğlum beni öldürttünüz lan.
Ya abi var ya hep Ufuk'un yüzünden.
Dümdüz öldürttünüz ha.
Abi eve niye girdin ki? Bak şu an boğazını söyledim.
Ya Ufuk tamam sus ya.
E karşıya
Ya.
Suçlusun Ufuk.
karşıya niye geçiyoruz?
Ya.
Sağ öldü.
Abi saçma. Abi adam kuru, kuru değdi.
Oğlum böyle saçmalık olamaz gerçekten, bak gerçekten. Sağ öldü. E eve bomba attık o kadar. Evi neden basmıyoruz?
Sağ sağ ölmedi ki abi, baygın öldü.
Oğlum molotofladınız ya, öldü ya.
Abi adam biri daha vardı abi orada.
O baygın
Hani
Kaçtı gitti.
baygın öldü orada.
vurdunuz mu onu? Biri daha var mıydı?
Vardı işte, burada bir tane daha adam vardı. Bir de burada vardı.
Onu görmedim.
Ya bir şey diyeyim mi? O adamlar oraya nasıl geçti?
Biz
Bu adamlar yatıyor hala bence kulübe. Musab.
Buraya bitmiş olabilir ya.
Ah be, basıyorsunuz sandım lan var ya. Oğlum
çıkalım mı, ne yapalım?
oynayın ya, rank kasıyor.
Bu Ha ben abi e, ayıp ettim.
Tamam ya, kapat gel. A V M'yi aldınız değil mi?
Eksi yedik ya. Öf, sayıya bak.
Abi ya Ufuk var ya, ah be Ufuk.
Benim var ya. Ulan on iki puan topladım, şimdi yirmi mi yiyeceğim ben? Aynen yirmi yiyeceğim. En az o da.
Canı az ya yukarıdakinin.
Oho.
Yarı canı falan vardı.
Ben gelmiyorum ama arkanda durum.
Taşta. Ağacın orada. Bomba yok.
Lan yedi altmış iki yok.
Koşuyor. Ha, son mermiye bayıldı.
İki baylıktan bir kişi de buralarda olabilir.
Tamam.
Alırmış alırmış. Orada ikisi de Musab.
Beni bitiriyor ya.
Bitiriyor mu?
Hmm.
Alan dışı kalmış.
Ya abi ne zaman geçti oraya? İki kişiymiş beyler ya. Geçtiği yere bak. Alan dışı tutamaz ya o. Tutuyordur da. O kim lan?
Nereden çıktı?
Evde evde. Küçük evde küçük.
Cover'da mısın?
Ya cover'dayım da. Şöyle geçtim.
Bekle, soldan gelirim.
Öldü ha, alan dışındakiler öldü. Tam sabahtan beri çatışıyoruz ya.
Yunus kulübede de varmış.
Kulübe derken benim kulübe mi?
Yok yok karşıda karşıda. İçeri gir. Şu an duvardalar oynuyorlar Yunus oynuyorlar. Hepsi oynuyor bak şuradan çıkacak.
Nasıl ya?
Aracın arkasında.
Ya ya Ufuk sal, a- arabayı al istersen git.
Onlar dört olabilir. üç gördüm ama.
Dört kişi sabahtan beri evde mi pusuyorlar? Helal olsun lan.
Hayır hayır.
M K'sı var Yunus.
Yürek yok.
Mermisini bitir kanka.
Ne yaptınız ya? Abi.
Onlar alanı öldü bu arada.
Canın, canın öyle az olmasa var ya alıyorsun bu arada.
Lan mermi de bitti. <laughs>
Helal helal güzel.
Bir alana girer.
Bence hepsi ölecek abi.
Evet. Hadi bakayım.
Kaç yedin abi?
Bakacık.
İki at.
Aa, öldüler lan.
Hepsi öldü ya. Ya, ya bizi tutacağına alana gitse.
İşte. Aynen. Yo, Türk Türk ekiplerin derdi bu zaten ya. Fury mi? Allah! Bırak oyunu ya. Sal oyunu ya. Böyle alan ölüyorlar işte bak. Mantıklı mı ya bu hareket?
Biz orada bir saattir çatışıyoruz abi. Bir saattir orada. Dört kişi çıkmadı ortaya.
Saçma sapan oyun oynuyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi oyununa baksana ya. Niye bir ekibe odaklanıyorsun? Neyse, eksi on bir yemişim ya.
Odaklanıyorsun ki.
Ben yirmi bekliyordum. Oyunla görüşeceğim bu durumu.
Bence iyi. Sayı çok fazla.
Aynen, artı on bir almıştık. Onu geri aldı.